Evet, kaydımız başladı. İyisin.
Merhaba. Teşekkürler, iyiyim abi. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Evet, e, sizi tanıyalım. Ben İstanbul'dan Ali Morca.
Ben Aziz Altay. Almanya Köln'de taksiciyim abim.
E, bir, bir, kendinizi tanıtır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz?
Ben bin dokuz yüz doksan altı yılından beri e, taksi şoförüyüm. Yani doksan dokuzda bir taksim olmuştu. Satmıştım. Sonra iki bin dört yılından beri kendi taksimin sahibiyim. Almanya Köln'de taksicilik yapıyorum. Sarı ticari taksilerden e, iki tane vardı. Şimdi teke düşürdüm. E, bir tane sarı ticari taksim var. Onun haricinde e, iki tane V I P'm var. Siyah araç.
Evet, e, Aziz Bey'di değil mi?
Evet.
E, siz e, İstanbul nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de nerelisiniz?
Ben Kütahyalıyım.
Kütahyalısınız. Kaç yılında gittiniz Almanya'ya?
Ben bin dokuz yüz doksan beri, doksandan beri Almanya'dayım. Almanya'da ikamet ediyorum.
Evet, e, taksicilik yapıyorsunuz.
Evet, taksi işiyle uğraşıyorum.
E, günlük yevmiye mi veriyorsunuz? Araçlar sizin mi? Bize bir bunlardan bahseder misiniz? Yani Almanya'da taksicilik nasıl yapılır? İstanbul'la kıyasla. Çünkü neden? E, bilinenler, bilinmeyenler, e, yanlış bilinenler, doğru bilinenler. Bunları biz şey yapalım, e, paylaşalım, konuşalım. Bütün halkımız bilsin.
Ya şimdi, şimdi, e, şöyle söyleyeyim, e, güzel abim, burada Almanya'daki taksicilik sistemiyle Türkiye'deki, Türkiye'deki sis-, e, taksicilik sisteminin arasında dağlar kadar fark var.
Almanya
Almanya'daki taksicilik sistemi çok ekonomik bir sistem. Ama Türkiye'dekiler ise tam tersine tamamen ters bir sistem. Ee, şimdi saat ücreti yere veren yerler var e, Almanya'da. E, bölge bölge değişiyor burada. E, taksi sahiplerinin taksi çalışanlarına verdiği ücretler var veya yani, e, çalışmış olduğu ara, e, para, paranın, e, yani yüzde yirmi, yüzde otuz, artık yüzde otuz beş içine, e, şey yapabilecek şekilde, e, paylaşan insanlar var. Yani de, yani büyük şehirlerde, e, ücretler farklı, küçük şehirlerde farklı. Ben Almanya'nın Köln, e, şehrinde taksiciyim. E, şimdi Almanya'da, e, şöyle başlayalım. Dediğim gibi sistem çok farklı. Almanya'daki şehirlerdeki taksilerin sayısı şehir halkının nüfusuna göre dağılıyor. Şimdi örneğin bizim Köln'de oturduğumuz Köln'de, e, Köln'ün nüfusu bir milyon iki yüz bin. Köln'de bin iki yüz tane sarı ticari taksi var. Bu sınırlı.
yani bir milyona bir taksi düşüyor.
E, bir milyon iki yüz bin nüfus var, bin iki yüz tane taksi var.
Yani kişi başı bin adam, kişi başı bölersek Ee, kaça düşüyor o zaman?
Vallahi şey hesabını siz yapın. Ee, bunların sayısı, yani şöyle söyleyeyim, hani Almanya'da Berlin ve Hamburg haricinde Berlin ve Hamburg'da taksi lisansları istediği kadar alabiliyor. Çünkü oralarda farklı bir durum var. Ee, ama diğer şeylerin hepsi de sınırlı. Ee, sarı ticari taksiler Köln'de bin iki yüz otuz tane var. Nüfusu bin iki yüz tane, bir nokta iki yüz milyon Köln nüfusu ve bunun haricinde V I P araçlar var. Yani onlar da devletin kontrolünde. Yani e, onların sayısı isteyen istediği kadar yapabiliyor onu. E, bizim oturduğumuz Köln'de bin iki yüz tane, bin iki yüz otuz tane sarı ticari taksi var. beş yüz civarında siyah V I P aracı var. E, yeni Uber geldi buraya bir yıldan beri. üç yüz elli tane de Uber geldi Köln'e. Aşağı yukarı e, iki bin yüz iki bin iki yüz araç e, bu bir milyon iki yüz bin kişi taşıyor Köln'de yani.
Evet. Şimdi ben e, Almanya'ya gel gelirsem taksi nasıl yaparım?
Evet. E, öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Almanya'ya gelip hemen herkes taksici olamaz. E, şimdi ilk önce burada kalmanız için bir oturma izniniz ve çalışma izniniz, çalışma izniniz olması gerekiyor. Bu da Türkiye'de de var. Yani yabancılara, Türkiye'deki oturan yabancılara da aynısı gerekiyor. Şimdi burada e, Almanya'da bir insanın taksici olabilmesi için e, yirmi bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. yirmi bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. yirmi bir yaşını doldurduktan sonra e, işte belediyeye başvuruluyor. Ehliyetlerin dağıldığı yere başvuruluyor. Diyor ki orada işte ben diyor taksi ehliyeti yapacağım. Oraya başvurduktan sonra sağlık kontrolüne gönderiyorlar. Sağlık kontrolünden sonra o belediye sizin ehliyet, ehliyetinizin e, olduğu yeri e, kontrol ediyor. Yani puan puan durumuna göre veya herhangi bir şeyinize göre e, sıkıntı var mı yok mu diye kontrol ediyor. Eğer puanınız bir veya iki puansa buna müsaade ediyorlar. Veya e, herhangi bir e, kavga dövüşe, herhangi bir trafikte e, hiçbir şeye karışmadıysanız, yani şeyiniz temiz ise müsaade ediyorlar. Onun haricinde müsaade etmiyorlar. Yani S R C'niz temiz olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim yani.
Evet. Yani önüne gelen taksicilik yapamıyor.
Yok. Yani hemen önüne gelen hemen birden taksicilik yapamıyor. Bunun kontrolleri var yani. Kontrol mekanizması Almanya'da daha da fazla işliyor Türkiye'ye nazaran.
Bu işletmeler nasıl oluyor? Ee, plaka başı mı şahıslar yoksa şirketler mi var? Herkesin kendi...
Şimdi şimdi e, zaten baştan da söyledim ya, Almanya'da bu sistem ekonomik diye. Köln'de e, bin iki yüz otuz tane taksi var. Bu bin iki yüz otuz taksi sadece bir tane e, kooperatiften yönetiliyor. Yani koskoca Köln bir tane kooperatiften yönetiliyor. İsteyen buraya üye oluyor, isteyen üye olmuyor. Eğer buraya üye olursanız havalimanı ve tren garını kullanabiliyorsunuz.
Şimdi
Veya da Veya da buralara, buralara ekstra anlaşma yapmanız gerekiyor havalimanıyla tren garına.
Aziz Bey. Evet Aziz Bey, şimdi ben e, ehliyetimi aldım. Şart e, bütün, e, bütün prosedürleri tamamladım. Taksiye çıkacağım. E, veya taksi kiralayacağım veya taksi satın alacağım. Plaka satın alacağım. Orada böyle plakalar var mı?
Şimdi e, Köln'de bin iki yüz otuz taksi var. Bu bin iki yüz otuz taksi sekiz yüz on beş şahısa ait. Bazılarının bir plakası var, bazılarının iki plakası var, bazılarının üç plakası var. iki üç tane Alman şirket var, onların yirmişer tane e, e, taksi plakaları var. Almanya'da e, kiralama yasak. E, kesinlikle yasak. E, diyor ki e, işletecekseniz, işleteceksiniz, işletmeyecekseniz geri vereceksiniz diyor belediye plakayı. Yani burada taksi işletmesi sahibi olmak istiyorsanız e, ticaret odasına bir imtihana giriyorsunuz. Ticaret odasına imtihana girdikten sonra o belgeyi aldıktan sonra taksi alabilir. İmtihanına giriyorsunuz. Yani kazandıktan sonra üzerinize taksi alabiliyorsunuz. Onun için de onu, onu, onu da hemen alamıyorsunuz yani. Herhangi bir insan hemen alamıyor yani.
Para. Tamam, kaç para ödüyor?
Şimdi e, şöyle bir şey. E, burada bu belgeyi almanız gerekiyor. Yani herhangi bir yere seminere gitmeniz gerekiyor. Belgeyi almanız gerekiyor. Bu belgeyi aldıktan sonra e, gene bir taksi, ticari taksi almak istiyorsanız üzerinize altı yedi yerden kağıt toplamanız gerekiyor. E, sağlık e, kasasından, yani e, sağlık sigortası kasasından e, kağıt almanız gerekiyor. Vergi dairesinden kağıt almanız gerekiyor. Gene e, vukuatlı nüfus kağıt örneği temiz olması gerekiyor. Yani hiçbir yere borcunuz olmaması gerekiyor. Hani yedi yerden kağıt topluyorsunuz, belediye veriyorsunuz. Belediyeden e, e, yani satmak isteyen kişinin üzerinden siz devir alıyorsunuz. Yani burada e, şöyle bir şey. E, taksiler Türkiye'deki gibi tamamen kara borsa değil yani. Her şey belediyenin kontrolü altında burada. Taksi şoförlüğü olsun veya taksi alım, taksi alım satımı olsun. Yani Köln'de bin iki yüz otuz taksi var. Bu bin iki yüz otuz taksi önümüzdeki sene bin iki yüz elli taksi olmuyor. Sınırlı yani. Köln'ün nüfusu bir buçuk milyon olsun ki, ihtiyacı olsun ki elli yüz tane taksi üzerine koysunlar.
Evet, işte o tam o şeye gelecektim. Ee, ne kadar e, fiyatı, taksinin fiyatı ne kadar?
Şimdi e, şöyle bir şey. E, Berlin'de ücret ödemeden alabiliyorsunuz. Hamburg'da ücret ödemeden alabiliyorsunuz. Belediye başvuruyorsunuz. Ben, ben e, taksicilik yapacağım diyorsunuz. O kağıdı bedava alabiliyorsunuz. Sadece bir iki yüz elli euro bir masrafı var. Ama bizim oturduğumuz Köln'de şöyle söyleyeyim, bir taksi fiyatı kırk kırk beş bin euro civarında falan. Şu anda gerçi Uber geldi. Uber geldikten sonra düştü.
Evet, e, bir arama oldu. E, yayın kesildi ama e, tekrar edelim. Plaka e, bölge bölge değişiyor mu? Yani ben e, Köln'le kaç para mesela plaka? Veya öyle, özel aracıyla mı taksicilik yapıyorlar? O hak kazan
Hayır hayır. E, hayır hayır. Şimdi özel araç e, burada taksi olamaz. E, şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de taksi sistemi çok farklı. Almanya'da taksi sistemi çok farklı. Yani Almanlar e, Almanların taksi kanun ve kuralları Avrupa'daki Avrupa ülkelerinin içerisinde en katı kural olan bir yer. Yani kurallar burada çok katı. Ee, dışarıda çıkmış olan sarı ticari taksilerin sahibi belediye. Yani belediye. Şu, olay şu. E, mesela ben taksiyi bırakmak istiyorum, satıyorum. Bir başka birisine devir, devir ediyorum. Onu devretmeme müsaade veriyorlar. Veya bir tanesi emekli oluyor, bir başkasına vermesine devir, yani devretmesine müsaade ediyorlar. Ama
paraya devrediyorsunuz?
efendim
Kaç paraya devri oluyor? Ücreti nedir?
ya otuz beş bin euro, kırk bin euro, kırk beş bin euro civarında falan Köln'de fiyatlar şu an.
Köln'de en pahalı yer neresi?
Vallahi en pahalı yer artık şu an fiyatlar tamamen kırıldı yani. En pahalı yer Düsseldorf ve Köln'dü Almanya'da ve Stuttgart'tı. Taksi fiyatlarının yüksek olduğu yerler burasıydı yani.
Evet. Müşteri e, potansiyeli nasıl? E, iş yapabiliyor musunuz? Günlük yevmiye mi veriyorsunuz? E,
Vallahi şimdi müşteri potansiyeli şöyle bir şey yani Almanlarda taksiye binme kültürü farklı olduğu için ben müşterinin yüzde yetmiş beşi Alman diyebilirim. Yani burada taksi çok kullanılıyor. E, Metro ve otobüs olmasına rağmen acil işe çıkanlar hiç şey yapmıyorlar. Hemen taksiyi çağırıyorlar, binip gidiyorlar. Ya şimdi ben doksan altıdan beri bu işin içindeyim. doksan altıdan beri işin içinde olduğum için biraz daha eskileri de bildiğim zaman yani bildiğim için mark zamanı, euro zamanı tabii ki biraz değişiklikler oldu. Yani iki bin on beş senesinden sonra hele de şu bizim oturduğumuz bölgelere Uber geldikten sonra Uber Almanya'nın her yerinde yok. Münih, Berlin, Düsseldorf, Köln, Frankfurt ve Stuttgart'ta var. Yani her bölgede yap, yapmıyorlar, yapamıyorlar. Ee, tabii işlerimiz düştü. İşlerimiz düştü. Ama e, şunu söyleyebilirim. E, e, kazanıyoruz, kazanmıyoruz değil. Tabii ki şu anda e, iki bin yirmi Mart ayından beri de bu pandemiden dolayı e, para kazanamıyoruz. Yani resmen para kazanamıyoruz ama bunu da devlet sahip çünkü devlet destek veriyor.
e, kira ödüyor musunuz siz?
Yok yok kira burada bu Almanya'da taksi sarı ticari taksi araçları kiralamak yasak. Kiralamak yok burada.
Evet. E, şoförler ne, ma- ne maaş alıyor?
Bölge bölge değişiyor. Şehir şehir değişiyor. Yani burada asgari ücret dokuz euro otuz beş.
Kaç saat çalışıyorlar?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. E, bunda saati belli değil takside. E, taksinin bir gececi şoförü olur, bir gündüzcü şoförü olur. Sabah altıdan akşam altıya kadar gündüzcü şoföre aittir taksi. Akşam altı sabah altı gececi şoföre aittir. Tabii buna gelir arkadaşımız altı saat çalışır, yedi saat çalışır, sekiz saat çalışır, bırakır gider. Veya dokuz saat çalışır yani.
Kaç para alıyor veya kaç para veriyor?
dokuz euro otuz beş saat ücreti alıyor.
Ee, efendim? Tam
dokuz euro otuz beş asgari ücret saat ücreti alıyor.
evet. Ee, şimdi çok arada fark var. İnanılmaz derecede fark var Türkiye ile. Ee, günde kaç müşteri alıyorsunuz örnek verecek olursak?
Ya şimdi bunlar, bunlar bu istatistikler şehir şehir yani bölge bölge değişir. Ee, bizim oturduğumuz Köln'ün nüfusu bir milyon iki yüz bin. Burada havalimanı var, fuar alanı var, büyük tren istasyonu, istasyonu var ve e, otuz sekiz tane mahallesi var. Yani mesela biz ortalama normal bir iş gününde en aşağı on tur, en fazla on altı on yedi tur yaparız.
Örnek veriyorum, Hamburg'dan bir taksi Köln'de çalışabilir mi?
Hayır, çalışamaz.
Renkleri mi farklı bunların?
Şimdi Hamburg'un taksisi Hamburg'a ait, Köln'ün taksisi Köln'e ait. Ama ben buradan Hamburg'a müşterimi götürürüm. Mesela o müşteri der ki bana iki hafta sonra beni gelip alın der. Onu gider alır gelirim. Onda bir sıkıntı yok. Veya onlar da aynısını yapabilirler.
Evet. Ee, söylemek istediğin Türkiye'ye bir şey var. Yani söylemek istediklerini aktarmak istediğin herhangi bir konu var mı Türkiye'ye?
Ya şimdi e, Almanya'nın Almanya'daki taksicilikle Türkiye'deki taksiciliği kıyasladığımız zaman Türkiye'de e, çok farklı bir sistem. Yani çok adil olmayan bir sistem var. Hele hele İstanbul'da tamamen bir böyle e, almış başını gitmiş e, mafyacılık sistemi var. Öyle söyleyeyim yani Türkiye'de. O Almanya'da yok. Almanya'da ticari taksiler devlete ait. Devlete ait derken örneğin ben emekli olandan sarı ticari taksi üzerime aldım, satın aldım. Bunu hani belediye benim üzerime aktarıyor ve ben ileride bunu yapmak istemediğim zaman yine bir başka birisine satabilirim, devredebilirim. Belediye kontrolünde. Ama şimdi her beş senede bu bir lisansı uzattıkları için bizden gene yedi yerden kağıt topluyorlar. Bu yedi yerdeki herhangi bir borcumuz olduğu zaman diyorlar ki önce bir borcunuzu kapatın gelin veya da lisansı geri çekiyorlar. Yani taksi lisansını geri çekiyorlar. Yani Köln Belediyesi taksi lisansını çekmeye her zaman e, sahip yani hakkı var yani. Bu Türkiye'de yok. Bu Türkiye'de yok. Şimdi şöyle bir şey, e, burada mahalle mahalle taksi durakları yok. Her mahallede bir taksi durağı yok. Dedim ya, burada bin iki yüz otuz taksi var. Bu, bu bin iki yüz otuz taksi bir tane kooperatiften yönetiliyor ve hepimiz de oraya bağlıyız. Örneğin e, e, şöyle söyleyeyim, İstanbul'da Aksaray'dan Esenler'e gidiyorsunuz. Esenler'de Esenler taksi durağına girebiliyorsunuz. Mesela Esenler'den alıp ne bileyim işte e, karşıya gidiyorsunuz Kadıköy'e. Kadıköy'de taksi durağına girebiliyorsunuz. Burada öyle yani. Ama Türkiye'de bu yok. Türkiye'de herkes gittiği yerden geri gelmek zorunda. Aynı mahallesine ve aynı durağına gelmek zorunda. Yani biz mesela Köln'de bin iki yüz otuz taksi havalimanını birlikte kullanabiliyoruz. Tren istasyonu birlikte kullanabiliyoruz. Fuar alanını birlikte kullanabiliyoruz. İsteyen istediği durak takılabiliyor, katılabiliyor. Yani giriyor sıraya. Sıraya girdikten sonra merkezden gelen turunu alıp gidiyor veya da yolda gelen yolcuyu alıp yani binip alıp gidiyor yani. Çok ekonomik bir taksi işletme sistemi var burada. Türkiye'de maalesef Türkiye'de maalesef bu yok.
Yani yani saygı var yani. Saygılı.
Ya tabii ki tabii ki bak bakın burada e, şöyle söyle, şöyle söyleyeyim. Yani taksi, sarı ticari taksiler belediyelerin kontrollerinde. Kesinlikle belediyelerin kontrollerinde. Kurallara uymak zorundayız. Kiralama kesinlikle yasak. Çalışan şoförler araç kiralayamıyor burada. Araçta gündüzcü veya gececi şoför olur. Altı gündüzcüye ait olur. Ee, akşam altı sabah altıda gececiye ait olur. Tabii arkadaşlar geliyorlar. Bazen üç beş saat içerisinde parasını yapıp gidiyorlar. Veya da e, şu an mesela iş yok. Birçoğumuz on saat bekliyoruz para yapabilmek için. Yani on iki saatte açmıyor. Ee, şimdi Türkiye'de ben bayağı aktiftim. Ee, bazı taksici gruplarında ben bulundum moderatör olarak. Birçok bilgiyi buradan aktarmaya çalıştım. Onun haricinde Almanya Taksicileri Facebook grubu diye bir grubum var. Orada sekiz bin e, kişiyiz biz. Yani bizi de takip edebilirsiniz. Biz de orada güncel bütün günlere gün bilgi alabilirsiniz. Almanya'nın her tarafından, Avusturya'nın her tarafından taksici arkadaşlarımız var. Türkiye'den katılan arkadaşlarımız var. Bu konularda da bilgi alabilirsiniz. Kesinlikle karşılıklı bilgi alışverişi yapabiliriz. Şunu demek istiyorum. Yani Türkiye'de e, hele hele İstanbul'da şoför arkadaşları eziyorlar. Yani veriyorlar pahalı pahalı kiraya. O insanlar bunu çıkarmak zorundalar. Ve çıkarmak zorunda oldukları için de koşuşturuyorlar. Ve koşuşturdukları zaman da ne oluyor? Kısa turları almıyorlar veya uzun turları almıyorlar. Aralarında tartışma yaşanıyor. Bizim burada bu yok. Kesinlikle yok. Hiçbir insan, hiçbir insan kalkıp müşterisine ters davranamaz burada. Müşteri kalkıp aracın plakasını yazıp şikayet ederse disiplin kuruluna gidebiliyorsun belediye tarafından. Belediye cezasını veriyor. Veya arkadaşlar arasında bir tartışma falan filan olursa duraklarda biz plakasını yazıyoruz. Arkasındaki sarı numarayı yazıyoruz, dosya numarasını. Taksi, yani bağlı olduğumuz kooperatife şikayet ediyoruz. Diyoruz ki bu, bu arkadaş bizi duraktan geçerken solladı. Bu, bu arkadaş bizim müşterimizi aldı deyip yani disiplin kuruluna gönderiyoruz birbirimizi. Onun için burada biraz daha farklı bir sistem işliyor. işliyor. Mecburen öyle işliyor. Yani mecbur olan kurallara uymak zorundasınız. Ama Türkiye'de bu yok. Türkiye'de takside Efendim?
Türkiye Türkiye'de herkes sahipsiz.
Efendim abi?
Türkiye'de herkes sahipsiz. Bütün meslekler sahipsiz.
Ya şimdi
Sahibi yok meslek. Odaların odalar yok. Ee, kendini taksi esnafı kendini savunamıyor. Taksi esnafı
ya şimdi ben Türkiye taksi piyasasını çok yakından takip ediyorum. Ee, iki bin on beşten beri kurulmuş olan e, gruplar var. Ben e, bir, ilk önce bir tanesini kurduk, büyüttük. Orada anlaşamadım, çıktım, başka bir yere geçtim. Orada da fazla zamanım olmayınca oradan da çıktım. Şu anda Almanya taksilerinde bir tane Facebook grubumuz var. Orada da ben sizi üye olarak alırım. Orada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İstediğiniz şehre soru sorabilirsiniz. İstediğiniz kişiyle de bir alışveriş yapabilirsiniz.
de beni alın. Evet. O, oraya beni kaydedin Ali Morca olarak. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee,
Şimdi demek istediğim şu. Taksi kuralları gerçekten çok farklı. Taksi kültürü Türkiye ile Almanya arasında veya Türkiye ile Avrupa arasında gerçekten çok farklı. Yani bizim insanımız e, ne bileyim e, ya şoförler odası ne işe yarıyor? Sadece aracını çekmekle mi bir işe yarıyor? Otobüsleri almışlar, kamyoncuları almışlar, ne bileyim taksi almışlar. Ya taksilerin ayrı bir şeysi olması gerekiyor. Ayrı bir odası olması gerekiyor.
bizde hepsi var ama herkes koltuk sevdasında, makam sevdasında. Hiç kimse vizyonunu geliştireyim, kendimi geliştireyim, taksini geliştireyim, sisteme uyalım, daha geliştirelim. Hiç kimse böyle bir şey e, yapmıyor. Sadece yeme peşinde hocam.
Bir tane taksi sendikası var burada Almanya'da. Yani taksi sendikasını kurmuşlar. Taksi sendikası devletle, yani hükümetle haşır neşir oluyor. Ama buna bağlı olan diğer şehirlerin kooperatifleri buraya bağlı. Bilgi alışverişini, bilgi alışverişini kooperatifler sendikaya bildiriyor, sendika devlete bildiriyor.
Evet.
Yani burada burada o var.
Evet.
Ee, biraz önce şuna değindiniz. Dediniz ki her araç taksi olur mu? Şimdi şöyle bir şey. Önceden yani Almanya'da genelde biz araçları alıyoruz. Aldığımız Mercedes, Volkswagen veya Toyota'dır. Bu araçları bu üreten firmaların kendi bankasından biz alıyoruz. Yani Türkiye'deki gibi araç alıp fazla, farklı bir bankadan almıyoruz. Mesela Mercedes aldığımız zaman Mercedes bankası bize finanse ediyor aracı. Faizi düşük oluyor bunun. Önceden e, ikinci el aracı yapabiliyorduk. Şimdi artık onu kaldırdılar. Yani iki bin on yedi senesi onu kaldırdılar. Dediler ki ya dediler e, fabrika çıkışı taksi olacak ya da önceden taksi olarak kullanılmış bir ikinci el aracı taksi yapacaksınız.
Hocam bizde şu var. Kim kimi nasıl öperse. Memleketin durumu bu.
Ya işte bunu böyle dediğiniz zaman da vatan haini olarak e, e, <laughs> şey yapıyorlar hemen direkt.
Bunu ülkemizi nasıl geliştirebiliriz? Vatanımızı nasıl geliştirebiliriz? Eleştirince vatan haini olunmuyor insan. Onun daha iyi geliştirmek gerekiyor.
Ali abim, Ali abim, ben birçok insana tartıştım bu konuyu.
Avrupa
Bak ben birçok insana tartıştım.
kanunlarımız, kanunlarımız var, yasalarımız var.
Evet.
Sokağa düşemezsin dayı.
Evet.
Önemli olan bunu uygulayacaksın. Yasaları, kanunları işleteceksin.
Şimdi yasalar ve kanunlar Almanya'da tıkır tıkır işliyor. Bu kanunlar Türkiye'de yok mu? Türkiye'de de var. Ama Türkiye'de Türkiye'de bunu herkes kendi çevresine göre işletiyor, işlettiriyor yani.
Aynen.
Olay bu. Almanya'da on altı eyalet var. Ali abim, Almanya'da on altı eyalet var. Bu on altı eyaletten e,